Şut ve Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizi futbol tarihinin efsane maçlarına götürüyoruz. Ekranda sadece birkaç fotoğraf göreceksiniz. Bir pozisyon, bir gol sevinci, belki de bir tartışma anı. Ve sizin göreviniz, bu maç hangi maç? Her doğru cevap üç puan kazandırır. Dikkatli olun çünkü ipuçları bazen çok gizli olabilir. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu inanılmaz. Van Persie topa uçtu resmen. İspanya bu kadar kötü oynamazdı normalde. Kırmızı kart, maçın kaderi değişti. doksan artı dört Cenk Tosun farkı. Dakika doksan artı üç, umutlar tükeniyor. dört bir bu bir tarih yazımı. Tam anlamıyla bir savaş. Kupa gecesi, Kopenhag'da tarih yazıldı. Bir gol, bir şampiyonluk. Ama kim kazanacak? Her şey bir anda değişebilir. İtalya, yeşil kıtanın fatihi. Avusturya karşısında son şans. Büyük bir savaş, büyük bir zafer. Videoyu beğenmek mi veya desteklediğiniz takım şampiyon olsun mu? Lewandowski durmuyor. Madrid için kabus gecesi. Her şey plan gibi gidiyor.
Bilbao şokta, Beşiktaş sahnede. Sayı değil, sessizlik konuşuyor. Almanya ders vermiyor, ceza kesiyor. Dostluk değil, meydan okuma. Türkiye sahnede parlıyor. Kalpler durdu, sonra attı. Kupayı gökyüzüne kaldırdılar. Dakika on yedi. Manu öne geçiyor ama bu hikayenin sonu değil. Bu gece sadece bir maç kazanmadık. Materazzi sahneye çıkıyor, sessizliği yırtıyor. Zidane başını eğdi ama gökyüzü hala ona bakıyor. Schweinsteiger'in cevabı gecikmedi. Savaş devam ediyor. Lahm'ın son dakika golü Türk rüyasını sona erdirdi. Yorum yazmak mı veya desteklediğiniz takım UEFA Kupası Alsin mi? Messi'nin sihri her şeyin mümkün olduğunu gösteriyor. P S G'nin rüyası sona erdi. Barcelona efsaneleşti. bir sıfır taraftarın sesi topa yön veriyor. iki bir Fenerbahçe tarihi bir zafer kazandı. bir sıfır bu sadece bir gol değil, bir hayatta kalma mücadelesi.
Bu maç sadece üç puan değildi. Bir ülkenin gururuydu. Macaristan'ın son çabaları ama Türkiye'nin savunması mükemmel. Zafer bizim. Türkiye sıfır üç Macaristan'ı yıktı. Ve gol! sıfır iki rakip savunma dağılıyor. Fark açılıyor. Zafer Real Madrid'in Bayern'i sıfır dört yenerek finale adını yazdırdı. Son dakikalar. Rakip son bir hamleyle beraberlik golünü arıyor. Maç bitti. Şampiyonlar Ligi'nde tarihi bir galibiyet elde edildi. Son dakikalar, her şey sonuca bağlı, gerilim tavan yapmış durumda. Maç bitti. Tarihi bir zafer. Şampiyonluk son golle garantiye alındı. Maç başlıyor. Çeyrek finalde her şey olası. Son düdük çaldı. Bu harika yolculuk sona erdi. Ve cevap geldi. Hızlı bir geri dönüşle eşitlik sağlandı. Maç bitti. Büyük bir zafer. Finale bir adım daha yaklaşıyoruz. Her şey bu gece belli olacak. Sahada sadece zaferin sesi duyulacak. Sona erdi. Sahada hükmeden kupayı da kaldırır. Geri sayım başladı. Kupa artık nefes kadar yakın. Ve bitti. Finalde zafer sonsuza kadar hatırlanacak. Son umutlar bu gece sahada, vazgeçmeyenler kazanacak.
Ve tarih yazıldı. Gecenin adı artık unutulmaz. Her gol umutları biraz daha yıkıyor ama hala bitmedi. Bitti. Düşenler ayağa kalktı, tarih yeniden yazıldı. Rövanşın zamanı geldi. Bu gece ya intikam ya zafer yazılacak. doksan dakika bitti ama bu gece hafızalardan asla silinmeyecek. Bu ve buna benzer videolar görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenin. Ve yorumlamak istediğiniz her ne varsa yorumlayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.